Mehmet Topal. Mehmet. Şener bir orta. Mehmet'e gelmedi. İkinci hamle. Volkan Şen şut açısı aradı. Vurdu üstten dışarıya. Derinlemesine top. Volkan Şen, kalecinin müdahalesi, mutlak gol şansını değerlendiremedi. Müdahalesi. İşte bu bir önceki pozisyon. Lazar Markovic'in yerde kaldığı pozisyon.
Rağmen Fabiano da iyi yer tutmuş ve iyi kurtardı.
İşte Sefa'nın vuruşu.
Evet, zor top.
Tam Volkan'ın bulunduğu bölgeye offside bayrağı Volkan için kalktı değerli futbol severler. Fenerbahçe kalesinde önemli fırsatlar yakaladı. İşte çok akıllı bir pas. Mehmet vuruşu Fabiano. Yine Mehmet, yine Fabiano. O rakiplerinin Araptuk var biraz gerisinde Volkan. Onun bulunduğu bölgeye Volkan yerde. Çağatay Şahan pozisyonu. Lazar Markovic. Caner'e doğru. Caner şut, kaleci. İkinci hamle, savunma uzaklaştırıyor. Volkan'ın önünde kalan bir top. Alper'in hareketine faul dedi. Pozisyonun devamında işte Volkan, Lazar Markovic.
Şurada
Belki acaba burada sıyrılırken buna mı itiraz ediyorlar?
Markovic'in eline çarptı diye bir itirazları olabilir orada. Yani bir